yirmi iki Haziran iki bin on beşten bugüne başlayan bir terörle mücadele stratejisi var. Bence bu bir milat. Yani e, Türkiye işte az önce Hüseyin'in dediği gibi bin dokuz yüz yetmiş sekiz yetmiş dokuzdan beri bu örgütle mücadele ediyor. E, fakat yirmi iki Haziran iki bin on beşten itibaren yeni bir konsepte geçildi. E, ve Türkiye bunun e, fazlasıyla olumlu sonuçlarını görmeye başladı. E, şimdi bu operasyonun gerçekleştiği bölge bile bu anlamda bize çok şey söylüyor. E, Pençe Kartal ve Pençe-Kaplan operasyonlar arka arkaya. Bir tanesi hava e, des, hava yoğunluklu bir operasyon. İki gün aradan sonra komandolar e, şeye sahaya indi ve operasyon bu sefer karada e, devam ediyor. Pençe-Kaplan operasyonu ile. E, bu operasyon senin dediğin gibi Irak'ın kuzeyindeki ve P K K'nın yoğunlaştığı bölgelere yönelik gerçekleşiyor. Yani artık Türkiye P K K ile mücadeleyi yurt içinden çok yurt dışında veriyor. Ee, ve bu operasyonlar yine geçen yıl tam bu zamanlarda, yani yanlış hatırlamıyorsam e, Mayıs ayının sonunda iki bin on dokuzda başlayan Pençe operasyonları vardı. Pençe bir, Pençe iki ve Pençe üç. Bunlar birbirlerini tamamlıyorlardı. Hem yurt içinde hem yine sınır ötesinde gerçekleşen operasyonlardı. Ve o operasyonlarda yüzlerce P K K militanı elimine edildi. Ee, çok sayıda e, sözde yönetici diyelim veyahut da elebaşı, mesela Rıza Altun çok çok önemli, yani K C K konseyinde yer alan, e, sanırım Murat Karayılan'a çok yakın bir isim, e, Avrupa bağlantısını sağlayan bir isimdi ve bunun gibi birçok e, bizim o gri, kırmızı, sarı e, diye nitelendirdiğimiz listelerdeki birçok elebaşı da elimine edildi. Bu da çok çok önemli bir şey. Aslında terörle mücadelede en önemli şeylerden bir tanesi bu elebaşlarının e, yok edilmesi, elimine edilmesi. Terörle mücadelede e, stratejik anahtarlardan bir tanesi niteliğinde. Dolayısıyla bu iki bin on beşten itibaren aslında terörle mücadelenin e, temel konsepti şuydu. Terörü olduğu yerde yok etmek. Yani terörün saldırmasını beklemeden e, terörü yavaş yavaş sınır dışına süpürerek ve yine ister sınır dahilinde isterse yurt dışında olsun, nerede olursa olsun ofansif bir anlayışla teröre karşı bir mücadele vermek. Ve yaklaşık altı yıldır, yaklaşık yedi yıldır bu şey uygulanıyor. Eskiden biz P K K'yı konuştuğumuzda zihinlerimizde şöyle bir şey vardı. Yani binlerce militan Türkiye içerisinde ve her an bir karakola, her an bir askeri araca, her an bir askeri konvoya, her an bir e, hatta yavaş yavaş yine iki bin onlu yıllardan sonra, iki bin on üçten sonra e, şehir içine de önemli oranda saldırı gerçekleştiğini biliyoruz. Veyahut da sivillere, camilere, işte ne bileyim iş merkezlerine yönelik bir saldırı gelecekmiş gibi, değil mi? Bu e, endişeyle diyelim e, yaşıyorduk. Fakat uzun süredir Türkiye'de böyle bir saldırı gerçekleşmediğini görüyoruz. Büyük çaplı bir saldırının gerçekleşmediğini e, biz görüyoruz. E, geçenlerde İçişleri Bakanı Süleyman Soylu yurt içinde artık terörist sayısının beş yüzün altına düştüğünü, dört yüz dört yüz elli civarında, hatta kesin bir rakam da vermiş, yanlış hatırlamıyorsam dört yüz elli beş demişti, gibi bir terörist mevcudiyetinin kaldığını söylemişti. Bu e, şu ana kadar ulaşılan en minimum aslında rakam olduğunu ifade edelim.
Haliyle bu iki bin on beşte başlayan aslında yeni terörle mücadele stratejisi e, hem sadece yurt içinde değil, yurt dışında da olsa terörle orada mücadele etmek. Ve senin az önce bahsettiğin noktalara baktığında, yani e, işte Haftanin, e, Mahmur e, gibi bölgelere baktığında neredeyse e, Irak'ın kuzeyinde şöyle bir yay çizdiğini görüyoruz. E, ve yine tabii Türkiye'nin burada ulaştığı kapasite önemli. E, gerek insansız hava araçları gerekse e, istihbarat desteğiyle F on altılar çoğu zaman sınırı geçmeden, yani Irak sınırını ihlal etmeden sınırın bu tarafından e, P K K e, yuvalarına vurabiliyor. E, aslında Türkiye'nin çok önemli mesafeler kat ettiğini söyleyebiliriz. Bu kapasite meselesi öncelikle ve anlayış meselesi. Hı hı. Türkiye'nin özellikle son beş altı yılda bu iki alanda da çok önemli mesafeler kaydetmesi dolayısıyla aslında bugün artık Türkiye P K K ile mücadeleyi sınır ötesinde veriyor. Yani Suriye açısından baktığımızda da böyle. Zamanlama olarak da bir iki şey söyleyeyim, söyleyip toparlamaya çalışayım. Yani bir yandan bakıyorsunuz Türkiye işte tam da bu operasyonların başladığı tarihte Doğu Akdeniz'de en büyük şeylerinden bir tanesini gerçekleştirdi. İşte evet, tatbikatlarından bir tanesini gerçekleştirdi.
Tatbikat. Bir de bir Fransa ile karşı karşıya gelme durumu var sanki.
Aynı zaman Yunanistan'la Fransa, yani hem Yunanistan hem Fransa e, Libya'ya yük taşıyan gemilerimizi taciz etmeye kalktı mesela ve sadece küçük bir uyarıyla çekilmek zorunda kaldılar.
Onu da
Ee, yine aynı zamanda Türkiye eş zamanlı olarak Libya'da bir e, operasyon gerçekleştiriyor. Suriye'deki harekatlar devam ediyor. Hem İdlib'de hem de e, Y P G'nin yuvalandığı diğer bölgelerde. Dolayısıyla bu e, Türkiye'nin kapasitesini gösteriyor aslında. Aynı zamanda da biliyorsunuz yine Rusya ile bu hem Suriye hem de Libya nezdinde diplomatik görüşmeler de devam ediyor. Haliyle e, birçok alanda kapasitesinin evet. yükselmesi e, bütün bu alanlarda sonuç veriyor. Yani yine aynı noktaya geliyoruz aslında. E, kapasite ne kadar yüksekse, <clears throat> imkanlar ne kadar yüksekse o kadar e, sonuç almak mümkün oluyor.
yani Ali'nin dediği güç arttıkça
Mümkün oluyor. Tabii ki yani gücün unsurları da belli. Terörle mücadele ediyorsan o asimetrik dengeyi kırman lazım. Yani sürekli terör, eskiden biz P K K'nın vur kaç yaptığına şahit oluyorduk değil mi? Karakolları basıyor, askerlerimizi şehit etmek için veyahut da işte ne bileyim başka türlü zarar vermek için vurup kaçıyordu. Fakat ne zaman ki Türkiye İHA SİHA'lara e, sahip oldu, e, teröristlerin bu mobilizasyon imkanını ortadan kaldırdı aslında. İstihbarat gücü arttı. E, işte Türkiye kendi savaş gemilerini ne zamanki üretmeye başladıysa işte ne bileyim Libya'ya müdahale etmek o kadar kolaylaştı. Dolayısıyla aslında biz araçları çoğu zaman stratejinin küçük bir parçası gibi konuşuruz. E, fakat araçlar sonuç alma açısından oldukça e, önemli burada.